Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Aziz ve muhterem kardeşlerim, her anımızda, her zamanımızda Allah'a sığınmak, Allah'a ram olmak, ona bütün gücümüzle itaat etmek, yolunda gayret etmek mecburiyetindeyiz. Şöyle ki, Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Hak Zülcelal şöyle buyuruyor. Kul inne salati ve nusuki ve mahyaya ve memati lillahi rabbil alemin. De ki, benim namazım, kurbanım, ölümüm ve dirimim alemlerin Rabbi Allah içindir. Biz hayırların çoğalması için gayret eden insanlar olmalıyız. Ve mutlaka muhakkak Allah'ın takdirine razı olmalıyız. Hani birisi vefat ettiği zaman biz ne kadar güzel söyleriz. Şöyle deriz. El hukmu lillah. Hüküm ALLAH'INDIR. Ve yine inna lillahi ve inna ileyhi raciun. Allah'tan geldik, Allah'a dönücüleriz diye ifade ederiz. Ne kadar güzel bir teslimiyet. Bu teslimiyeti her zaman yapmalıyız. Her an böyle düşünmeliyiz. Tefekkür etmeliyiz. Rabbe ram olup ona dayanıp güvenmeli, yolunda gayret etmeliyiz. Öyle ki bütün başımıza gelenlerden dersler çıkarmalıyız. Vefat edenlerimize rahmet dilemeliyiz. Kalanlarımızın İslam'a, Allah yolundaki gayrete daha çok bütün gücüyle sarılması gerekir. Neden? Çünkü ibretler almalıyız. Dün zengin olan adam ertesi gün fakir durumuna düştü. Ben çok iyi tanıdığım insanlar vardı Maraş'ta, Hatay'da. İnsanlara hayır veren, fakirlere yardım eden, gerçekten eli açık, Allah yolunda harcayan, Cenab-ı Hakk'ın da şu ifadesini hep düşünen, Estağfirullah, "Len tenalul birra hatta tunfiku mimma tuhibbun." Sevdiklerinizden infak etmedikçe iyiliğe ulaşamazsınız. Yani cennete giremezsiniz. Ayet-i celilesini düşünen ve hep sevdiklerinden infak eden insanlar bilirim, tanırım. Maddi durumları çok iyiydi. Her türlü hayri gayreti ortaya koyar, fakir fukarayı gözetirlerdi.
2 dakikada, tam 1 dakika 50 saniyede o kadar zirvede zenginken zekat alacak duruma düşen insanlar oldu. Onun için ne kadar güzel buyurmuş Cenab-ı Hak Zülcelal. Kul illahumma malikel mulk. De ki ey Allah'ım mülkün sahibi sensin. Tu'til mulke men teşâ. Dilediğine mülkü verirsin. Ve tenzi'ul mulke mimmen teşâ. Dilediğinden mülkü alırsın. Ve tu'izzu men teşâ. Dilediğinden dilediğini aziz edersin. Ve tudillu men teşâ. Dilediğini rezil edersin. Biyedikel hayr. Hayır senin elindedir. İnneke ala kulli şeyin kadir. Sen her şeye kadirsin ya Rabbi de. Onun için Rab Teala dilerse mülk verir, dilerse alır. Bu sadece depremle yok olmaz. Bazen adam tam zirvedeyken, dünyanın malına sahip olmuşken işler bir ters gider, iflas eder ve dünkü zenginliğinden hiçbir şey kalmayabilir. Onun için zengin olan Allah'tır. Muhtaç olan ise biziz. Allah'a sürekli ram olmalı. Ondan inayet, nusret, yardım dilemeli ve onun hıfzı emanında olmak için Allah'a en güzel şekilde yalvarmalı, dua etmeli, zikirler yapmalı. Resul-i Kibriya Muhammed Mustafa'nın da işaret buyurduğu o güzel dualarla Allah'a yakın olmalıyız. Çünkü her şey onun elindedir. Hiç kimse onun önüne geçemez. Her şey bir imtihan sebebidir. Depremler de diğerleri de. Ve en büyük depremde en sonunda kıyamet depremi olacaktır. Cenab-ı Hak cümlemizi o depremden de, şu anda sıkıntı çeken bütün kardeşlerimizin çektiği sıkıntıları da bertaraf eylesin, muhafaza eylesin ve cümlemizi iki cihanda aziz eylesin. Ölenlerimize rahmet, şehadet mertebesi nasip eylesin. Kalanlarımıza ibret almayı, sadece deprem bölgesindekiler değil, aynı anda Türkiye'nin her tarafında yaşayan insanların bu depremleri analiz ederek kendimize çeki düzen vermemizi Cenab-ı Hak nasip eylesin. Ve yeniden hayata yeni bir perspektiften bakmayı, İslami bir pencereden gözlerimizi açmayı, o yolla dikkatli bir şekilde Allahu Teala'nın razı olacağı işleri yapmayı, razı olmayacağı işlerden de imtina etmeyi nasip eylesin.